Evet. Başkanım bu zorlu yolları yürüdü. Evet abiler.
Haydi.
Bakın. Kayıt altına alıyoruz. <laughs> Evet. Tırmana tırmana. Karda bile tırmanıyoruz. El salla bir Ahmet Bey. El salla. Yatanlara, yatanlara.
El mi
Takla atanlara.
Bak bak şöyle olur mu?
Ha? Olur olur. <laughs> Evet. Dostlar gerçekten çok şey kaybettiniz.
Yürünmezmiş.
İnanın çok şey kaybettiniz. Evet. Bu dar yollardan. Bakın, bakın.
Vay dur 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 kırma başkanım.
Şuraya çek yukarı.
Kırma kırma dur.
Bakın. Buzlara bakın. Evet.
Buz şelale.
Bize artık bunlar vız gelip tırıs gidiyor. Bakın dostlar. Peri bacalarında buz görmedik demeyin. Başkanım bir el salla. Buzlar. Buzlar dünyası.
Selam abi.
<laughs> Kapadokya'da buz. Evet, sarkıtlar ve dikitler evet. Evet, kayıt altına alıyoruz. Emin Bey el salla aradan. <laughs> Görünüyor, görünüyor. Evet. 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 Zorlu ama çok çok tat veren bir duygu var. Bakın arkadaşlar. Şu güzelliklere bir bakın. Başkanım şu anda hangi mevkideyiz? Bir dostlarımıza bir anlat bakalım.
Abi burada Zemi'deyiz. Zemi Vadisi'ndeyiz.
Zemi Vadisi'nde.
Gerçekten
Evet.
doğanın bir harikası.
Evet.
Her taraf bembeyaz.
Evet. Nereye doğru çıkacağız buradan hocam? Başkan.
Yukarıya
Evet.
Aydın Kırağı mevkisine,
Evet.
Seyir Tepesi'ne çıkacağız.
Evet. Yaklaşık dönüşümüzle beraber 8 kilometreyi geçeriz herhalde başkanım. Evet. Dostlar. Bakın. Vadide yürüyoruz. Ama evet. Bakın bu güzelliklere. Evet.
Abi ne götürme.